Yüzümüzü gençlere çevirmişken İzmirli müzisyen Ezgi Serim, Temmuz ayında Londra merkezli The Song Uluslararası Çevrimiçi Vokal Yarışması'nda Caz Vokal kategorisinde kazandığı birincilik ödülünün ardından şimdi de Los Angeles Uluslararası Müzik Yarışması'nda kazandığı yeni ödül haberiyle geldi.
14 yaşında ilk resitallerini vermeye başladı. 16 yaşında Almanya'da Hannover Müzik ve Tiyatro Üniversitesi'nde yaptığı dinleti üzerine Profesör Heidi Köhler tarafından hakkında Exceptional Talent raporu yazıldı. Dünyanın en prestijli okullarından Franz Liszt Weimar Müzik Üniversitesi'ne kabul edilen ilk Türk öğrenci oldu.
Que não é só minha, que também passa sozinha. Se ela soubesse que quando ela passa.
Merak etti, çalıştı, daha çok çalıştı. Ülkesinde ve yurt dışında ödüller kazandı. Bugün uluslararası bir sanatçı olan Ezgi Serim, Los Angeles Uluslararası Çevrim İçi Müzik Yarışması'nda profesyonel vokal kategorisinde ikincilik ödülü kazandı.
Hush, little baby, hush, baby, baby, don't you cry. One of these morning, I gonna rise up to singing. Dee, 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 dee.
Öncelikle bu kadar prestijli bir jüri tarafından dereceyle onurlandırılmak çok gurur verici ve büyük bir mutluluk benim için. Yarışmalarla ilgili ekleyebileceğim önemli nokta, sonuç olarak müziği ve sanatı toplumda yaygınlaştırabileceğimiz çok güçlü araçlar. Doğru konumlandırıldığı takdirde çok önemli buluyorum, etkili buluyorum yarışmaları.
Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı?
Dünya sahnelerinde seyirci karşısına çıkan Serim'in, ülkesi ve ülkesinin çocukları için kurduğu hayaller de var.
Kimse bilmez. Ba-da-ba-ba.
2017'de Karaburun kırsalında başlattığımız imece usulü gerçekleşen etkinliğin Karaburun kırsalından çıkıp başka yerlerde de gerçekleşmesini çok istiyorum. Bu tip disiplinler arası etkinliklerde kesinlikle çocuklarla yapılan üretimi çok önemsiyorum. Ve orada atılan küçük adımların çok büyük sonuçların tohumları olduğunu biliyorum.
Se ela soubesse que quando ela passa o mundo sorrindo, ciência de graça, ela fica mais lindo por causa do amor. Bam, di, ba, di, do, ba, bam, fa, ba, di, bam.